Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda tüylü dostlarımız kediler hakkında pek bilinmeyen, sizi şaşırtacak gerçeklere odaklanacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Çevrenizde mutlaka duymuşsunuzdur. Tüye alerjim var, kedi köpek gibi tüylü hayvanlardan uzak duruyorum diye. Meğer kedilerin de insanlara alerjisi varmış.
iki bin beş yılında yapılan bir araştırma kedilerin de insanlara karşı alerjilerinin olabileceğini ortaya koydu. Araştırmaya göre kedilerde astım, şehir insanının yaşantısı nedeniyle artış göstermiş durumda. Kullandığımız deodorantlar ve parfümleri sıktığımızda aynı odada bu kokuya maruz kalan minik dostumuz küçük bir hapşırma ve oradan uzaklaşma isteği gösterebilir. Bu durumda araştırmaya göre bazı kedilerin insana karşı alerjik reaksiyon gösterdiğini kanıtlıyor.
Kedi severler bilir, kediler sadece uyanıkken değil uyurken de insana huzur veren varlıklardır. Bilim dünyası kedilerin uykularına yönelik çok ilginç bir iddia ortaya attı. Neymiş o iddia? Bir bakalım.
Kediler tıpkı insanlar gibi uykularında da rüya görebiliyorlar. bin dokuz yüz elli dört yılında Fransız nörolog Michel Jouvet ve ekibi kedilerin R E M bölgelerine müdahale ederek kedilerin rüya bölümlerini keşfettiler. Mutlaka bir kedinin uyurken sergilediği davranışlara şahit olmuşsunuzdur. Pati oynatma ve mırıldanma gibi. İşte tüm bu davranışlar rüya gördükleri içinmiş.
Bu minnoş can dostlarımızın kalp atışları ise biz insanların kalp atışından neredeyse iki kat daha hızlı.
Kedilerin kalp atış hızları yaşlarına ve büyüklüklerine göre değişiklik gösterir ve bu onların benzersiz doğasının bir yansımasıdır. Yavru kedilerde nabız yüz yetmiş ila iki yüz arasında atarken yetişkin kedilerde ise bu sayı yüz yirmi ila yüz kırk arasındadır. İnsanlarda da nabız altmış ila yüz arasında normal kabul edilmektedir. Yani kedilerin kalbi insanlara oranla neredeyse iki kat daha hızlı atıyor.
Bu patili dostlarımızın sıra dışı bir özelliği daha var. O da hafızalarının muazzam gücü.
iki bin yedi yılında yapılan bir araştırma kedilerin kısa süreli hafızasının on dakikaya kadar çıkabildiğini ortaya koydu. Bunu yaparken kedilerin bir engelle sadece ön ayaklarının üzerinde durması sağlandı. Engel ortadan kaldırıldıktan sonra kediye dikkati dağılması için mama verildiği, fakat kedinin on dakika boyunca sanki engel yine oradaymış gibi ön ayaklarının üzerinde durduğu tespit edildi.
Kediler genellikle sudan pek hoşlanmayan ve korkan varlıklardır ama bir ırk hariç.
Kediler banyo yapmayı ve yüzmeyi sevmezler. Bunun sebebi çoğunlukla yavruyken maruz kaldıkları travmatik nedenler olabilir. Bütün gün kendini temizleyen titiz huyları da böyle hissetmelerine sebep olabilir. Fakat Van kedisi bu gruba dahil değildir. Dünyada sadece Van Denizi havzasında yaşayan bu kedi türü aynı zamanda iyi bir yüzücüdür.
Deniz suyunu içebilirler, tatlı yeseler bile tadını almazlar, sadece mutluyken mırlamazlar ve hatta hasta numarası yapabilirler. Bu konuda resmen oyuncular yani.
Genetik sentez yapıları ve organ fonksiyonları kedilerin deniz suyunu içmelerine imkan verebilir. Gelişmiş böbrek yapıları deniz suyunu kolayca filtreleyebilir. Dillerindeki reseptörlerse tatlı ve şekerli gıdaları algılayamaz. Yani tatlı duyuları yoktur. Bu da tatlı yeseler bile tadını alamadıklarını gösterir. Genelde mutluyken mırlarlar ancak hasta olduklarında, yavrusunu emzirdiklerinde, yaralandıklarında ya da stresli olduklarında da mırlarlar. Gelelim rol kesmelerine. Kedinizin günlük rutinini değiştirirseniz size hasta numarası yapabilir. Kum kabının dışına dışkı yapabilir, kusabilir ve hatta iştahsızlık gösterebilirler.
Kediler iki yüz derece görüş açısına sahiptirler. İnsanlara oranla karanlıkta beş kat daha hızlı görebilirler.
İyi bir avcı olarak tanıdığımız kedilerin görüş açıları insanlara kıyasla değişiklik göstermektedir. İnsanlarda ileriye doğru görüş açısı yüz seksen derecedir. Yani kediler insana oranla daha geniş bir görüş açısına sahiptir. Gelişmiş gözleri hem karanlıkta hem de aydınlıkta rahatça avlanabilmelerine olanak verir. Az ışıkta görüşü kolaylaştıran çubuk hücreleri insana oranla çok daha fazladır. Bu fark kedilerin en düşük ışıkta en iyi görüşü yapmalarına olanak sağlıyor. Kediler de köpekler gibi renk körüdür. Bu insanlarda renk körlüğüne benzeyen çok daha kısıtlı bir renk algısına sahip oldukları anlamına gelir. Kediler ve köpekler kırmızı ışığa duyarlı olmadıkları için bazı renkleri ayırt etmekte zorlanırlar.
Sokakta ya da evimizdeki bu dostlarımız bize sadece sevgi ve neşe katmakla kalmıyor, mental ve fiziksel sağlığımız üzerinde de birçok olumlu etkiye sahip.
Kedilerin kalp krizi riskini düşürme, baş ağrısını giderme, kemik ve eklem ağrılarını azaltma, tansiyonu dengeleme, kırık ve çıkıkların hızlı iyileşmesi gibi hastalıklarda insanlara oldukça iyi geldiği araştırmalar sayesinde kanıtlanmıştır.
Kedilere dair az bilinen gerçeklerde geldik son maddeye. Bu maddeyi biraz da dikkat çekmek amacıyla sona sakladım. Bazı izleyicilerimiz buna kızabilirler ama bu duyduklarınıza lütfen kulak verin.
Çoğu insan kedilerin kısırlaştırılması hakkında yanlış bilgilere sahiptir. Kedileri kısırlaştırmak olumsuz bir işlem değildir. Aksine sağlıkları için birçok katkısı vardır. Bilimsel araştırmalar kısırlaştırma ameliyatının kedilerin ortalama ömrünü yüzde altmış oranında arttırdığını göstermiştir. Bu müdahale sadece istenmeyen üremeyi önlemekle kalmaz, aynı zamanda kedilerin genel sağlığını ve yaşam kalitesini önemli ölçüde arttırır. Kısırlaştırma, kedilerin aşırı gezinme ve dolaşma isteğini azaltarak dışarıda karşılaşabilecekleri tehlikeleri minimize eder. Ayrıca istenmeyen davranış sorunlarını da azaltarak kedilerin daha sakin ve mutlu bir yaşam sürmelerine katkı sağlar. Kısacası kısırlaştırma sadece bireyin değil, genel kedi nüfusunun sağlığına da olumlu yönde katkıda bulunur.